Bugün temizleyici yapıyoruz. Gerekli malzemelerimiz sirke, bir adet boş kavanoz ve limon kabukları. Siz limon kabuğunuz yoksa portakal, greyfurt, mandalina, turunç ve limon kabukları kullanabilirsiniz. Şimdi boş kavanozumuzu açıyoruz. İçine limonlarımızı, kabuklarımızı döküyoruz. Sonra sirkemizi döküp sıkıcı kapatıyoruz. Sıkıcı kapattıktan sonra serin ve hiç güneş ışığı görmeyen bir yere koyuyoruz. İki gün sonra temizleyicimiz oluyor ve sonra süzüp kullanabiliriz. Bay bay.